Merhaba, ben İngilizce öğretmen Ali İhsan Burak. Serinin ikinci dersiyle devam ediyoruz. Bu dersin adına stoklama dedim. Çünkü biliyorsunuz bir önceki derste writing kafasına girdik. Araştırmalarımızı yaptık. Şimdi de bulduğumuz fikirleri stokluyoruz. O yüzden stoklama dedim. Şimdi burayı biraz büyüteceğim. Bu fikirleri bulduğum bütün linklerin hepsini buraya koydum. Yani bu PDF'i indirdiğinizde nereden bulduğumu siz de görebileceksiniz. Şimdi temel olarak baktığımızda biz ne yapıyorduk? Dedik ki fast food restoranları yasaklansın mı, yasaklanmasın mı? Ya da başka bir soruyla fast food restoranları iyi midir, tik midir, yoksa cross mudur? Buna baktım ve şimdi evet iyidir diyen kişilerle ilgili 3 tane ana başlık buldum. Tamam mı? Birincisini bunu kafama göre sıraladım ben. Sınıflandırdım bulduğum bilgileri. Birinci ana başlığım benim time and money oldu. Diğeri employment ve üçüncüsü de freedom oldu. Şimdi bu üç ana başlıktaki bana sunulan şeyler nelermiş bir onları beraber inceleyelim ve niye seçtiğimi size anlatmak istiyorum. Şöyle çektiğimde göreceksiniz. Şimdi birincisi diyor ki, şöyle kısaca üzerinden geçeceğim. Bu dersi çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Bir sonraki dersin daha önemli olduğunu düşünüyorum çünkü. Burada sadece bulduklarımızı size bir ödev vermiştim. O ödevle karşılaştırmanız için yapıyorum. Demiş ki fast food restaurant is very helpful. Modern people do not have time to prepare food at home. So it helps them save time. Şimdi en önemli diyor ki yardımcı olduğunu söylüyor. Yani faydalı olduğundan bahsediyor. Ve modern people benim burada çok hoşuma gitti. Çünkü modern insan dediği zaman artık yazabileceğim bir şey var. Modern insan demek ne demek? İşte meşgul, hectic bir life'ı var. Hiçbir şeye zamanı yok. Oraya getirecek olayı. Dolayısıyla modern people ve bakın do not have time to prepare food demiş ve bu yüzden de diyor save time, yani zaman artırırlar diyor. Yani zaman artırırlar, save ederler zamanı diye söylüyor. Bu yüzden bunu sevdiğim için aldım. Diğerine geldim. Zaman tasarruf ediyor. Save'i bulamadım bir an için. Because it is cheap and available demiş. Bakın biraz önce helpful demişti. Bu sefer de cheap and available dedi ve bu bölümde benim en çok hoşuma giden şurası oldu. Sometimes you are on the run. Yani bazen bir telaş içindesin, bir koşuşturma içindesinin nasıl söylendiğini bakın buradan buldum. Yani diyor ki sometimes you are on the run. Yani bazen koşuşturma içindesin diyor. Ucuz diyor. Uygundur demeye getiriyor. Bu da benim hoşuma gitti. Bunu da aldım. Daha sonra bir sonrakinde diyor ki there are a lot of families who do not have time to cook for every meal or enough money. Şimdi buradaki vurduğu şey esasında ikisiydi. Bazı aileler varmış. Nasıl aileler? Zamanı olmayan ya da yeterli parası olmayan aileler için iyi bir alternatif olduğunu söylüyor. İyi bir alternatif olarak fast food restoranların ortaya çıktığını söylüyor. Dolayısıyla do not have enough time, do not have enough money hoşuma gitti. Bunu da aldım. Başka bir supporter'a bakıyorum. Şimdi burada da diyor ki fast food almost always comes at a lower price than home cooked meal. Şimdi burada bir kıyaslama yapmış. Fast food'un lower bir price'la geldiğini söylüyor. Cheaper olduğunu söylüyor. Neyle kıyaslamış bunu? Home cooked meal'la. Yani evde pişirilen yemekten bahsediyor. Bir tane daha supporter'ım var. Onu siz PDF'de göreceksiniz ama burada ekrana sığmadığı için ben onu geçiyorum. Şimdi neyi okuduk burada? Dedik ki time ve money ile ilgili işte benim toparladığım idealar bunlar da. Acaba siz de aynılarını bulabildiniz mi merak ediyorum. Çünkü o söylediğim 3 tane web sayfasından buldum bunları. Bir diğeri employment. Employment benim mesela aklıma gelmeyen bir husustu. Buradan hemen o fikri ne yaptım? Stokladım. Diyor ki if it is banned many people may lose their jobs diyor. Yani eğer yasaklanırsa birçok insan işlerini kaybeder diyor. İşte employment, istihdam gerçekten önemli ve vurucu bir fikir olduğunu düşündüğüm için ben bunu aldım. Teenagers will have a hard time finding that first job and getting experience under their belts. Şimdi şurada bunu yanlış spell etmişiz. Ben direkt kopyalayıp yapıştırmıştım. Dikkat etmemişim. Esasında o experience olacaktı. Şimdi neyi söylüyor? Bu da esasında meslekle, istihdamla ilgili bir şeyler söylüyor. Teenager'lar diyor o ilk işi bulup tecrübe edinme konusunda sıkıntı yaşayacaklar. Diyor ki gerçekten fast food restoranlarındaki çalışan insanlar genelde genç yaşta olan insanlar. Şimdi bu fikir de onu destekleyen employment'la ilgili olan bir durumdu. Bir sonrakine bakıyorum. Fast food companies provide jobs to many people. Şimdi birçok insana ne sağlıyor diyor? İş sağlıyor. So if it's banned, many people may lose their jobs. Yani evet, demek ki fast food restoranları kalsın diyen kişilerin savundukları şeylerden biri zaman ve para tasarrufu, bir diğeri de istihdammış. Yani kapatırsak diyor insanlar işlerinden olurlar diyor. Bir diğeri de kalsın diyen insanlardan kalsın diyen insanların söyledikleri bir diğer husus da freedom arkadaşlar. Yani özgürlükten bahsediyor. Demiş ki a free society, özgür bir toplumdan bahsediyor. We can choose what products to consume and which ones to leave on the shelf. Şimdi burasında benim özellikle dikkatimi çeken şu oldu. A free society iyi bir collocation, iyi bir şekilde gruplanmış yani. Özgür bir toplumdan bahsediyor. Bir de şu consume'u ben çok severim. Tüketmek. Yani yemek ya da içmek yerine consume'u kullanırız biz genelde akademik İngilizce'de. Yani neyi seçebiliriz diyor. Hangi ürünleri tüketeceğimizi, hangi ürünleri de leave on the shelf da güzel bir şey esasında. Yani almayacağımızı demiyor da rafta bırakacağımız ve satın alıp tüketeceğimiz şeyleri biz kendimiz seçebiliriz. Çünkü özgür bir toplum diyor. Özgürlükten bahsetmiş. Buradaki de It takes the basic rights to choose away from the individual. Yani insanlarından alıp götürdüğü, ellerinden aldığı şey ne? The basic right to choose. Yani en temel haklarımızdan biri olan seçim yapmak, seçmeyi diyor bizim elimizden alırsınız o zaman diyor. Bu da güzeldi. İyi bir şekilde söylemiş. People need to take responsibility for their actions. Bu <coughs> affedersiniz. Bu da güzeldi esasında. Hani özgürlükle ilgili değil ama bağdaştırılabilir. Diyor ki insanlar kendi hareketlerinin sorumluluklarını üstüne almalıdır diyor. Bu da güzel bir şey. Son olarak baktığımda plus demiş. Whatever damage they make when consuming fast food is to themselves. Şimdi burada tüketirken fast food'u tükettiklerindeki zarar esasında kendilerinden kaynaklanıyor'a getiriyor. Çünkü unlike demiş bakın burada. Tam neyin aksine diyor? Second hand smoke kinds of things. Yani bu pasif sigara içiciliği var ya, onun aksine diyor. Yani orada o pasif sigara içicisi olma diyor benim değil. Esasında karşı taraftan kaynaklı bir şekilde ben zarar görüyorum. Ama burada olay direkt benimle alakalı. Kimse bana bunu zorla yedirtemeze getiriyor. Dolayısıyla efendim fast food restoranları gitmesin, kalsın diyen kişilerin söyledikleri şeyler time ve money'den save ettikleri, employment sağladığı ve freedom'ın ellerinden alındığıyla ilgili olduğu için kapatılmasın diyorlar. Peki kapatılsın diyen kişilerin söyledikleri şey ne? İki tane konu değil, esasında bir tane konu var. O da sağlıkla ilgili ve solution'lar var burada. O da çok hoşuma gitti. Esasında solution'ları kapanmasın diyen kişiler de kullanabilir. Yok, kapansın diyen kişiler de solution bence kullanmak zorundalar. Onu yazmak zorundasınız yani. Ne demiş peki sağlıkla ilgili olan? It is not real food. Burasında da hoşuma giden şeyi söylüyorum. Gerçek bir yiyecek değil. Peki o zaman ne? Heavily processed diyor. Çok ciddi işlemden geçmiş. Hani işlem görmüş gıda diyoruz ya. İşte neler var mesela, aklıma ilk gelen sosis var. Sosis de mesela işlem görmüş bir gıdadır. Bu diyor ki fast food'un diyor çok ağır bir şekilde işlem gördüğünü, o yüzden sağlıklı değil, esasında bu bir tehlikedir, tehlikelidir diye söylemiş. Çok güçlü, kuvvetli kelimeler kullanmış. Bunları da aldım, cebime stokladım. Ne diyorum? Heavily processed. Yani proses edilmiş, işleme uğramış olan yiyecekler diyor. Unhealthy değil, sadece unhealthy değil, esasında tehlikelidir diyor. Çok iyi bir şekilde ifade etmiş. Hoşumuza gittiği için aldık. Burada detay var. Detayda ne var? Kolesterolden bahsediyor, karbonhidrattan bahsediyor, sodyum ve buradaki fat şişman değil yağ biliyorsunuz. Bütün bunların hepsi seni komaya bile sokabilir diyor. Bakın komaya sokmanın İngilizcesi neymiş? Put you in a coma. Yani bunu yapmak için yeterli diyor. Sağlıkla ilgili olan endişeleri bunlardı.
Solutions'a bakıyoruz. Şimdi solution olarak neleri sunmuşlar? Diyor ki without removing diyor. Yani böyle çok önemli olan bir elementi, bir component'ı, society'nin, toplumun böyle bu kadar önemli olan bir yapısını diyor, remove etmeden, ortadan kaldırmadan ne yapmalısın demiş. Limit advertising. Yani reklam yapmaya demiş biraz bir limit koy. Diğeri limit the amount of shops per area. Yani o bölgeye düşen bir bölgedeki restoran sayısını limitle azalt demiş ama yasaklama diyor. Güzel bir çözüm. Bir diğerine bakıyorum. Fast food restaurants should make their food a bit healthier though demiş. Mesela bu da ne diyor? Fast food restoranları diyor, menülerini diyor, menüdeki yiyeceklerini biraz daha sağlıklı bir hale getirmek için uğraşsınlar diyor. Şimdi genel bir resme tekrar bir bakalım. Ne yaptık biz bu derste? Şimdi bir önceki derste writing kafasına girmeye çalışmıştık. Şimdi writing kafasına girmek için önce bir fikir üretmemiz gerekiyor dedik. Fikri kendimiz üretemiyorsak, hatta üretebiliyorsak bile bu bir önceki videoda bahsettiğim Quora, Yahoo Answers gibi web sayfalarından, Google'dan araştırma yapılabilir. Debate.org'dan araştırma yapılır. Daha sonra fikir üretemiyorsak ya da yeni fikirler istiyorsak bunları bulduktan sonra bunları cebimize koyalım dedik. Çünkü bakın sadece buradaki yaptığımız araştırmada bunların tekrar altını çizmek istediğim bir husus var. Bunların hiçbirini alıp tıkır tıkır böyle kendimiz yazmayacağız. Ama burada on the run, bakın bir yere koşuşturma içinde olmak. İşte çok güçlü argümanlar vardı. Neydi mesela? Free society diyordu. Aynı zamanda basic right'lardan bahsediyordu. Bunun gibi şeylerin hepsini biz ne yaptık şu anda? İstihdam diyordu. Hepsini stokladık kafamızda. Çözümleri stokladık kafamızda. Artık bir sonraki derse nasıl gireceğiz biliyor musunuz? Size farklı bir şey anlatacağım üçüncü derste. Üçüncü derste bunları kullanmayacağız. Biraz askıya alacağız. Üçüncü derste size biraz da farklı bir kafa, farklı bir şeye sokmaya çalışacağım. Farklı bir boyuta sizi sokmaya çalışacağım. Daha sonra tekrar bu konuya döneceğiz. Ama toparlıyorum. Fikir toplama konusunda yapmanız gereken şey buydu. Araştırabileceğiniz sayfalar buydu. Ödevinizde bunu kıyasladığınızda aynı şeyleri yakalamış mıyız? Bunu kontrol edebiliriz. Bir sonraki derste görüşürüz efendim.